Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz hediye, hediyeleşme çekiliş yapacağız. Bir Toca Boca yeni mod geldiği için de böyle karakterlerimizi değiştirdik. Arkadaşlar şimdi hep birlikte kime kim almış diye bir bakacağız. Benim hediyem. Hiç sormayın. Sen fil geç. Rubicim seni öne alalım. Hmm. Ben söylüyorum kime aldığımı. Ta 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 ta. Bunu şanfile aldım. Sen neden kalk? <laughs> Sen köpekleri çok seviyorsun bir kere. Vanilya'ya benzemesi için aldım değil mi? Evet. Ben de sanırım bana aldın. Evet. Ya çok güzel. Sıra bende. Oo çok güzel. Sanırım sana hediye de ben sana aldım. Aa çok tatlı. Bu bu zaferle biz bunları buraya bırakıp gidelim mi? Evet. Hı hı. Kesinlikle. Bir yerlere gidelim yani. Dur ilk önce kartımı alayım. Kartımızı. Şimdi gidiyoruz.
Aa, ben yanlış eve giydim. Hı. Nasıl giydiğimi de bilmiyorum. Arkadaşlarım gelecek. Süslenmeliyim. Hı, kilitliyim. Geldik. Hı hı. Tam zamanında hazırlandım. Neden hepiniz kapıya bastığınızda hala şey yapmıyorum ama. Ben bilgisayarla oynamaya geldim. Aşk olsun sana Ruby. Ruby'ciğim ne oynuyorsun? Hmm. Sen de mi oynayacaksın? Evet. Kedin mi? Çok tatlıymış. Evet, adı Mırmır. Paralar benimdir. Ya! <laughs> O da unutmasaydım neyse. Mırmırcığım oyna sen canım. Olmaz öyle. Sen bize yardım edeceksin. Oo.
Bana dört geldi. Dört adım. Bir, iki, üç, dört. Bana iki geldi. Bir, iki.